İlginç bir şekilde yapıyorlar. Çiğ köfteci Ali Usta'nın Japon modeli.
Hadi bakalım. Abi o et kötü olmaz mı öyle ya? Kül tutar diye biliyorum ama. Kül tutmaz mı kanka böyle?
Kül yok kanka, kül nereden bulaşacak? Yanar belki, içi pişmez, dışı yanar.
Yanar işte ya. Aynen. İçi pişmez ya bunun.
Aynen.
Lan bunu izlemedik. Bağıracağım şimdi <laughs> gece gece.
Yok yok. İzlemedik arkadaşlar. Yok.
Deminkini de izlememiştik kanka.
Evet.
Bambaşka bir ülke. Turkey, Türkiye, Turko.
Turkey.
Yeah.
Ah, I see. Turkey.
Yeah, I'm from Turkey.
Ah, Turco.
Japonya. Gitmek istediğim diğer ülkelerden bir tanesi bu arada Japonya ya.
Osaka.
Japonya'nın en büyük şehri Osaka'dan selamlar arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi ben Japonya'ya yaklaşık 2 yıl önce falan gelmiştim. Ama her geldiğimde hala şaşırmaya devam ediyorum. Çünkü Japonya gerçekten çok ilginç bir ülke. Aynı zamanda benim için dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesi.
Yani kesinlikle.
İnsanlarıyla, birbirine olan saygısıyla, yaşam tarzıyla,
Buna katılmıyorum. Maalesef. Yani saygıdan kasıt kimsenin kimseye karışmaması ve umurunda olmamasıysa doğru. Ama bundan 2 ay önce Ruhi Çenet'in kız kardeşinin Sümeyra'nın videosunu izlediğimizde, hatta Ruhi'nin de videosunu izlemiştik. Onlar da Japonya'ya gitmişti. İnsanlar o kadar da iyi değil. Ya şöyle iyi değiller. Dostlar, Japonya'da atıyorum mesela mideniz bulandı, tansiyonunuz düştü diyelim. Trende bayıldınız diyelim mesela, örnek veriyorum. Kimse sizi kaldırmayacaktır muhtemelen.
Oo.
Evet kanka öyle.
O derece. Ya ben
Çünkü sen eğer ona dokunursan yardım etmek için, eğer ölürse senden biliyorlarmış. Ya senden biliyorlarmış değil, senin başına kalır diye.
ay başına kalıyormuş.
Kanka insanlar birbirinin yüzüne bakmıyor telefona bakmaktan.
Aynen.
İnsanlar birbirinin yüzüne bakmıyor. Ya bu da insanları iyi yapmıyor ki.
İnsanlık ölmüş ölmüş.
Ha birbirine karışmayan bir ülkeyse tamam, ona bir şey demiyorum.
Yani.
Gerçekten de birbirine karışmıyorlar. Ama hani bakmıyorlar birbirinin yüzüne.
yedikleriyle, içtikleriyle,
Sanmam, bence uydurma onlar. Uydurma dediğin Japonya'ya gitmiş yani Sümeyra, hani video çekiyor. <laughs> Hani video çekiyor.
teknolojisiyle, doğasıyla, her şeyiyle Japonya benim için bambaşka bir ülke. O yüzden çok seviyorum Japonya'yı. Burada elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım size. Biraz sonra sizi Japonya'nın ara sokaklarına daldıracağım ve birbirinden ilginç şeyler göreceğinizi düşünüyorum. O zaman Japonya macerası başlasın.
Japonya'da birbirinden
Ya dostlar, genelde Asya ülkelerinde kişisel alana çok ciddi şekilde saygı olduğu için çok fazla saygılılar ama. Yani birbirlerinin yanına bile yaklaşmıyorlar. Çok sıcakkanlı insanlar değildir yani Asyalılar. Onu söyleyeyim size.
ilginç yasaklar var. Bunlardan bir tanesi de Japonya'da dışarıda açık alanda sigara içmek yasak. Bildiğiniz açık alanda sigara içemezsiniz.
10 numara. Türkiye'de de şu anda bu var ama çok uyan yok.
Peki nerelerde sigara içebilirsiniz? O yüzden Japonya hükümeti de böyle yerler yaptırmış.
Ana caddelerde.
Şu anda arkamda gördüğünüz yerler sadece sigara içme yerleri. İnsanlar açık alanda dahi sigara içemiyorlar. Hiç kimsenin birbirini zehirleme hakkı olmadığını düşünüyorlar. Sadece sigara içmek için şu alanları
Süper, 10 numara.
Yani.
kullanıyorlar. Gelin size yakından göstereyim bu sigara içme alanlarını.
Süper.
Böyle küçük alanlardan oluşuyor ve insanlar sigarasını içtikten sonra zaten böyle elle söndürüyorlar. Şu anda Kyobashi adında bir tane metro istasyonunun oradayım.
Çok güzel bu arada.
Japonya'nın köylerine kadar giden metro ağları, tren ağları olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen Japonya'nın en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi de bu tren ağlarıdır. Muhteşem sistemleri var arkadaşlar. Ben çok seviyorum. İstediğin yere istediğin zaman çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsun. Bu çok büyük bir özgürlük. Aynı zamanda böyle fiyatları Avrupa gibi uçuk değil. Çok güzel sistemler var. Mesela Japon Rail diye bir sistem var. Mesela Avrupa Rail yapan insanlar için, Interrail yapanlar için daha sonraki macera Japon Rail olarak tavsiye edebilirim. Mesela 300 dolara, 500 dolara bir aylık, 15 günlük, bir haftalık biletler alıyorsunuz. Bütün Japonya, bütün trenlerini istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Mutlaka tavsiye ederim. Biliyorsunuz Japonlar küçük insanlar.
Tabii 500 dolar şu anda 4000 liraya yakın para yapıyor bu arada. <laughs> Evet.
O yüzden kendileri gibi her şey. Her şey küçücük böyle. Restoranlardaki oturaklardan tutun da kullandıkları kaşıklara kadar, onların çubukları diyeyim artık, tabaklara kadar, işte sokaklarına kadar. Sokaklara baksanız abi küçücük küçücük sokaklar.
Ben bu konsepti çok seviyorum ya, böyle ışıklı mışıklı böyle. Böyle samurayları andırıyor.
Mesela bir yere gidiyorsun, birçok restoran terliğini, ayakkabını çıkarmak zorundasın ve onlar sana terlik veriyor. Terlikler de küçük geliyor. Çünkü kendilerine göre terlik yapmışlar. Burası da tren istasyonunun yakınlarındaki sokaklardan bir tanesi. Bunun gibi böyle onlarca sokak var yan yana. Restoranlarla dolu birçoğu. Arkamda gördüğünüz gibi restoranlar falan var. Şu makineler, daha önce söylemiştim zaten. Her yerde ama her yerde. Zaten Japonya'da insan nüfusundan fazla bu makinelerden varmış. Bunlar içecek içme otomatları. Aynı şekilde bir önceki videomda da bu otomatların benzeri olan yemek yeme otomatları var.
Vay be.
Burası
Aa, yemek yeme otomatı da mı var?
da birçok yerde görebileceğiniz
Bence Türkiye'de yapılabilir ha kanka.
Yerinden sökerler.
Ha.
Ya.
yerlerden bir tanesi.
Ama mafyayı söker.
İnsanlar burada oyun oynuyor ama oyun değil, birazcık kumar gibi. Parayla böyle küçük bilyeler alıyorlar. O bilyeleri orada oynayarak kazanmaya çalışıyorlar. O bilyeleri tekrar paraya dönüştürebiliyorlar. Kumar yerleri gibi bir yerler. Ve içerisinde genellikle yaşlılar oluyor. Hadi gelin içeri bakalım.
Abi çok iyi burası ya. Buraya gidip bir oyun oynamak isterdim.
Kumarhane la bildiğin.
Vay be.
Abi çok ilginç değil mi ya? Benim çok tuhafıma gitti. Yani hepsi yaşlı olması ilginç aslında. Ne bileyim, insanların işi gücü yok herhalde. Güzel ama ya. Değişik yani. Görmediğiniz bir şey ya.
Bizdeki kahvehane kültürü gibi işte ya.
Bunlar
Aynen aynen.
hep böyle restoran etrafında. Arkamda gördüğünüz birçoğu restoran. Fiyatlardan bahsedeyim. Genelde fiyatları gösteriyorum ama 500 yenle 1000 yen arası değişiyor fiyatlar. Bira
500 yen ne kadar yapıyor ki 500 yen?
içmek 350 yenmiş. Şurada mesela bifleri falan bayağı pahalıya satıyorlar. 5000 yen diyor. 5000 yen demek 50 dolar. Yani şu 50
Abi yine ucuz ya, 400. Eskiden olsa mesela
500'den 33 lira şu an.
50 dolar, eskiden dolar 2 liraydı, 100 lira. 100 liraya şu etin hepsi ise bence gayet uygun. Eski Türk lirasına göre tabii. Şu an 400 lira falan yapıyor.
Yani.
dolar şu tabak. Şu 60 dolar mesela. Burası komple bifçilerden oluşuyor. Bir önceki videomda da
Yenilir yenilir sarar.
göstermiştim. Yemeklerin içeride ne yapılıyorsa, hangi yemek yapılıyorsa burada 3D yazıcıdan birebir tıpkısının çıktısını almışlar. Burada yemekleri böyle görüp seçebiliyorsunuz.
500 yen 33 TL abi. O zaman 5000 yen de 330 TL yapıyor.
Aynen.
330 TL. Yani 330 TL pahalı dostlar ya. O büftekler için vesaire çok pahalı 330 TL. Yani verilmez 330 TL ya.
Tabii canım.
Şu arkamda gördüğünüz yer klasik yine Japon restoranlardan bir tanesi. Sadece size içeri göstermek için içeri gireceğim şimdi.
İçeride her an bir samuray çıkıp böyle ninja hareketleri yapacakmış gibi gelmiyor mu sana da kanka ya Japonya'da?
Abi ben aşırı gergin geliyor bana her yerde.
Değil mi?
Burası da klasik Japon restoranları. Genelde böyle işte bütün masalarda çubuklar oluyor. İşte soslar falan oluyor şöyle aşağıda gördüğünüz gibi. İşte su hepsini ikram ediyorlar zaten. Burada birayı şu şekilde kendin alıyorsun. Bazı restoranlarda sınırsız bira içebiliyorsun. İşte atıyorum 1000 yen falan alıyorsun. Sınırsız bira içme hakkın oluyor. Masalar böyle yine bahsettiğim gibi sandalyeler falan minicik minyatür. Bunlar klasik Japon
Yani 10 bin yen 60 TL'ye sınırsız bira.
restoranları. Arigatou gozaimasu. Sağ
Türkiye'de olmaz bu iş arkadaşlar, olmaz.
Evet abi.
<laughs>
olsunlar, izin verdiler size göstermemi.
Ağzını dayarlar o çeşmeye.
Zaten çok
Ağzını dayar kanka senin dediğin gibi, böyle açar onu, tamam mı, böyle?
Harbi aynen öyle.
Böyle yapar. <laughs>
kibarlar, çok saygılı insanlar ya.
Aynen öyle.
Bu gösterdiğim lokal restoranların da lüks olanları var. Daha böyle ferah olan, daha şey olan ama onlar çok ilgimi çekmiyor. Yani genelde her yerde böyle zaten. Hani o lüks olanlar hala turistler için falan yapılmış. Çünkü lokal insanlar böyle yerlerde yiyor, yerel insanlar.
Yerel. Vay be. Aa, kırmızı Passat. Siyah Passat.
Burada da yine o ahtapot gibi bir şey. What is inside? Takote.
Octopus. Burada da yine daha önceki videomda gösterdiğim gibi içinde ahtapot
Ahtapot. Aynen.
Ahtapot.
var.
Ahtapot kültürü bayağı var ya Asya'da.
Bildiğin ahtapot koyuyorlar. Böyle küçük küçük, böyle yakından göstereyim. Böyle ahtapotu atıştırmalık yiyorlar. Arigatou gozaimasu.
Fena değil ya tadı.
Güzel güzel, ben beğendim.
Thank you. <laughs> Çok tatlı ya. Bu arada Japonların gözleri gerçekten animelerde vardı ya, kocaman kocaman. Hani şey derlerdi, öyle olmasını istediği için öyle çiziyor derlerdi. Aslında öyle değil. Gerçekten Japonların gözleri kocaman. Çok tatlı, çok tatlı. Arigatou gozaimasu. <laughs> Bye bye.
<laughs> Ne dedi acaba? <laughs>
Arigato hoşça kal demek herhalde.
Vay.
Ya kardeşim sadece İngilizce değil.
Oğlum arigato hayvan değil miydi ya? Arigato belgeseli izlemiştim ben.
Allah Allah.
Ha.
<laughs> What is his name?
Değil.
Itsuke.
Teşekkür ederimmiş.
Adın ne?
Hoşça kal da değilmiş.
İstikı.
Teşekkür ederimmiş. Arigato.
Itsuke.
Arigato. Bilmiyorsun işte kardeşim, niye konuşuyorsun?
Bye bye Itsuke.
Ya hoşça kal veya teşekkür ederim işte.
Bye bye. <laughs> He's shy.
Çocuk Emre'ye içinden şey diyor. Ya gider misin?
<chuckles> Beni bir sal artık.
Bak git. Bak git.
Utandı herhalde. Videonun başında size söyledim ya, köybaşı diye bir yerdeyim. Bu arkamda gördüğünüz tabelada 3 dili aynı anda görebiliyorsunuz.
<laughs> Köybaşı.
Kasa köybaşı. Kasa İspanyolca ev demek. Köybaşı Türkçe köybaşı.
Arigati.
Japonca köybaşı. 3
Arigati arkadaşlar. Destekleriniz için. Arigati.
dilde aynı anda tabelada. Arigatou gozaimasu. Şimdi bir tane lokal bir restorana geldim. Burada birazcık acıktım. Bir tane çorba içeceğim. Size de içerken göstermek
Hadi bakalım. Ne çorbası içeceksin acaba? İşte koronavirüsünün yayıldığı o çorbacı falan.
istiyorum. Bu arada bu restoranın her yerine kedi yapıştırmışlar böyle.
Çok da... Restoranın her yerine kedi mi yapıştırmışlar?
Dedim ya nasıl ya?
Tahmin ettiğim şey değildir be. Yok lan.
Aha.
Saçmalamayın.
Abi ya Çin'de değil mi?
Her yerde. İçeride kedi mi var?
Japonya ya.
Şaka, espri yaptım yani, öyle bir şey yoktur.
Aa, burada da kediler var. Hadi hello. <laughs>
Abi bak iş kötü bir yere gidiyor Emre.
Bak. Bak yapma. <laughs>
Böyle çok küçücük, baksanıza. Ayakta yiyorsun böyle. Bir anla falan çorbayla. Değişik konseptli. Bunların lokal şeyleri. Her yerde kedi var ya, şuna bakın.
Bak.
Abi hala kedi çıkıyor bir yerlerden.
Kediyi çok seviyor herhalde buranın sahibi. Bu arada fiyatlar çok ucuz burada. 180 yen.
İnşallah, inşallah.
Gelsin de içelim bakalım. You speak
Fiyatların çok ucuz olması.
English?
Bak yine işkillendim.
Perfect. Is this soup restaurant?
Standing bar.
Standing bar. Also you have soup here?
No meat.
No meat, yeah.
No.
Journalist?
She said yes.
You are journalist?
Legit.
No meat. No meat.
No, traveler.
Dayı yemin ederim şeylere benziyor bu arada. Japon filmlerindeki mafyalara benziyor takım elbise giyse.
Değil mi?
Ha.
Camera.
No meat って。
Yeah, I am taking video.
Ah, no. No, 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 no.
Okay, now you. I'm taking me.
な。
No.
Me, okay.
Ah, okay.
No meat, no seafood.
No meat. Miso soup. Japanese miso soup.
What is Mr. Soup? Vegetarian?
Bean, bean, bean.
It's Kita, your country.
Yeah, okay. Turkey.
Turkey.
Yeah, I'm from Turkey.
Ah, Turco.
Turko.
Oh.
Oh, Turkey.
Yeah. You know Erdogan?
Erdogan.
Erdoğan.
Abi işte.
<laughs> Yeah, president.
I see.
Beer?
Beer?
Yeah. Şimdi bir tane fasulyeli bir çorba, bir de bira.
President President.
Bakalım gelsin de görelim.
Instagram?
Hadi bakalım.
YouTube, my
Birayla çorba gitmez ama ya sanki Emre.
Beyin, evet, beyin çorbasıyla bira.
Kral birayla çorba hani bilmiyorum ben, sen bilirsin, senin tercihin de.
YouTube channel. Hareket edelim.
英語
Kampai.
乾杯、乾杯、
喋れんのちゃうん。
Kampai.
乾杯。
Kampai.
お疲れ様。
めちゃめちゃ
Very tired. <laughs>
お疲れ様。
英語バリバリいけんのち ゃ
Otsukare-sama. Otsukare-sama da çok yorgun demekmiş. Japanese'de cheers demek, şerefe demek, kampai. Thank you.
Okey.
Very hot.
Very hot. Okay.
Very hot.
Şimdi çorbam geldi. Böyle bayağı sıcak olduğunu söylüyorlar. Ne çorbası acaba merak ediyorum.
Japanese miso soup.
Miso soup.
Miso soup.
Adı misoymuş. Miso soup. Şöyle içinde soğan muan var.
Caution, caution. Very hot, very hot.
Onion.
Onion,
Soğan var. Bir de bir şey var şu patatese. Ha, potato.
Ya şey bu ya, ne patatosu. Kardeşim bu şey ya. Aklıma gelince söyleyeceğim.
Soğan, patates, bir de marul gibi, lahana gibi bir şey
İşte lahana işte zaten, lahana kanka.
var. Soğan var. Böyle değişik bir şey. Tadına bakacağım.
Be careful.
Marul çorbası.
Very, very hot.
Yeah, very hot. I will wait. Çok sıcak, bekle diyor.
食うたら。
Şimdi tadına bakacağım. Bakalım nasılmış. Haşlanmış patates. Suyuna bakayım.
Good taste?
Very good taste. I like it.
Oh.
Yeah, I put some spicy. Birazcık acı şey koyacağım.
優しい、優しいな。
Vallahi ben beğendim. Şöyle küçük bir kasede gelen basit bir çorba. Soğan, patates, sıradan.
Oh my god.
<laughs>
Dayı tam troll ya.
Ama çekme çekme diyordu ya demin.
Ha demin çekme diyordun dayı.
Baya komik amcalar ya.
福島から逃げてきたん
Mercimek çorbası içti. Mercimek çorbasının içinde lahana ile salata ve patates mi var kanka? Lütfen yapma bunu. Lütfen buradan uzaklaş. <laughs>
ちゃうか。評議会館から。
Very good.
あるんですかじゃない。
Thank you. Çok tatlılar ya. Abi var ya neler saydı neler kamera kapalıyken. Haşan şaş diyor, ümit dama... Neydi? Ben bile söyleyemedim bak, o bile söylüyor, bir sürü sayıyor. Bayağı bir bilgiye sahipler ya. Abi nasıl bir iz bırakmışsak o dönemde herkes biliyor ya. Ben şu an herhangi bir yılın futbol takımının şeylerini sayamam. Şimdi Japonya'nın ara sokaklarında bir yerde böyle sokak yemeği satılan bir yerdeyiz. Burada tuna ve balık ürünleri satan bir yer var. Çok ünlüymüş. Ben de zaten burada gezerken o biraz önce lokal restorandaki abi söyledi.
Hadi bakalım.
Burada mangalı çok ilginç bir şekilde yapıyorlar abi. Yani bizim bildiğimiz mangal var ya. Burada ateş alttan değil de üstten veriyorlar. Şimdi size onu göstereceğim. Burası sıradan böyle. Sıradan bir
Ama içi pişer mi ki ya?
lokal restoran, yol üzerinde kurulmuş bir restoran. Birayı bu şekilde masanıza koyuyorlar. Şurada bira istediğin gibi alabiliyorsun.
Bak bu konsept güzel de işte Türkiye'de çalarlar arkadaş, sıkıntı orada.
Türkiye, Türkiye, Turko. Bizim şey var ya, çiğ köfteci Ali Usta, aynı onun Japon modeli bu abi. Burada böyle çiğ balık ikram ettiler biraz önce. İnsanlar çiğ balık yediler.
Give me your name card.
Okay.
Name card, please. Name card, your name card.
I don't have now.
No.
Not now. Later. <laughs> İsim oldu kart ver diyor ama ne olduğunu anlamadım. Bakın mangalı böyle yapıyor. Normalde alttan ateş yanıyor yine. Ama abi şimdi üstten ne yapacak göstereceğim size. This is tuna.
Chura.
Yakar yanar ya.
Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum bunun ya.
Ben de hiç sağlıklı olduğunu düşünmüyorum abi. Yakar ya.
Etin kısık ateşte pişmesi gerekiyor dostlar. Et kısık ateşte pişmezse bakteri yuvası olur, öyle söyleyeyim. Ya buna eminim yani. Bu muhtemelen bu dayı çok sevilen bir dayı. Hızlı hızlı müşterilere yemek vermek için böyle yapıyor. O da haklı bir yandan, ayrı bir konu. Ve ucuz da muhtemelen. Ama ciddi şekilde sağlıksız olabilir yani. Bir etin bu kadar hızlı pişmemesi gerekiyor, öyle söyleyeyim. Dayı elin yanmıyor mu ya? Ha, o yüzden buzlu suya sokuyor elini.
Buzlu su. Buzlu su. Ne abi?
Bak bu da sağlıksız mesela. Elini suya koyuyor, sonra ete dokunuyor.
Yani bir de o elle acaba kaç tane pişiyor?
Eti sürekli ıslatıyor eti. Sürekli ıslatıyor eti.
Yaktı ama kanka.
Abi 3 dakikada mangal yaptı adam ya.
Yaktı yaktı o kadar.
Yok, ben bunu yemem bu arada. Bak beni biliyorsunuz dostlar, ben çok şey bir insanımdır. Ete bayılırım. Her şeyi de yerim. <laughs> Ama bunu yemem ya. Gider adabımla tavuk döner yerim yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Tombik ekmek arası döner yerim. Ben bunu yemem ya.
İşte böyle. Mangal burada böyle yapılıyor abi.
Yani yerim de.
Hem alttan hem üstten pişiriyorlar. Burası sadece balık yemekleri satan bir yer.
Abi et yanmış. Vallahi et yanmış. Bak. Bak işte bundan bahsediyordum bak. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Eti çok sevdiğim için etin pişmesinin bir sürü taktiğini biliyorum. Et ateşi üstten verdiğinde et yanar demiştim değil mi?
Vay.
Bak et yanmış zaten. Bak kanka.
Mangal burada böyle yapılıyor abi.
İyi bakın, iyi bakın.
Hem
Bak dökerken iyi bakın.
alttan hem üstten
Bak kanka, görüyor musun şunları? Simsiyah bak şuralar.
Evet.
O et yanmış et.
Yanık.
İşte o yüzden mantıksız geldi yani. Eti hızlı bir şekilde pişirirsen et yanar, içi pişmez ve böyle yapışır hep böyle şeye. Ve artı var ya, bu ciddi manada insanları kanser yapar bu arada. Ciddi manada. Kanser olursunuz, bunu yemeyin.
pişiriyorlar. Burası sadece balık yemekleri satan bir yer.
Hani bir sefer yediniz bir şey olmaz, iki sefer yediniz bir şey olmaz, sıkıntı sonra.
Balık mezeleri var. İşte pişirilmiş
Yani sizin bünyeniz kaldırmayabilir, senin benim bünyem kaldırmaz. Hani bu insanlar yıllarca yedikleri için belki bununla alakalı bir bağışıklık kazanmış olabilirler. Ama sen ben dayanamayabiliriz yani buna.
balık da satılıyor. Biraz sonra arkamda gördüğünüz insanlar ikram edecekler onu. Biraz da yemekleri göstereyim.
Aa, bunlar güzel görünüyor bak. Ben bunu yedim bu arada.
You wanna say something? <laughs> Is it good taste? Okay.
Sushi'nin balık yumurtasıyla yapılmış versiyonu gibi bir şey.
From where?
From Turkey, Turko.
Ah, Turkey.
Yes, Turkey.
Ah, I see.
Benim nereli olduğumu merak ediyorlar da. Şimdi burası böyle ayakta yemek yenilen bir yer. İnsanlar böyle oturmasın, çok fazla zaman harcamasın diye sandalye koymuyorlar genelde. İnsanlar geliyor birayla beraber o bahsettiğim meze yemeklerini birayla beraber içiyorlar.
Dayı Allah aşkına kül üzerine dökülse ruhun duymayacak ya. Ben bu dayının Hindistanlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Dayı hiç hijyenik değilsin kral. Sıfır hijyen. Sıfır. Aynen dayı, o sigara dumanını çek ete üfle ama. Sakın başka bir yere üfleme.
Aa, sigara var bir de ağzında.
Ağzında sigara var. Direkt böyle şeyi üfle, o ete üfle. Oğlum elindeki sigarayı işte bu ateşle yaktı kanka demin.
Oha.
<laughs> Lan şaka yapıyorum, saçmalama, yüzü yanar.
Belli olmaz, yakmış olabilir.
Çok ilginç değil mi abi? Benim çok tuhafıma gitti ama güzel bir taktik, güzel bir sokak.
Dayının muhtemelen bu kadar aşırı kılsız olmasının sebebi bilerek kesmiş bu arada saçı sakalı.
Ya yanmış bence direkt.
<laughs> Yanmamak için. <laughs>
Dökülmüş.
Çok ilginç değil mi abi? Benim çok tuhafıma gitti ama güzel bir taktik, güzel bir sokak yemeği deneyimi yani. Japonya'ya gelirseniz mutlaka Köybaşı istasyonunun hemen
Japonya'ya gelirseniz, giderseniz dostlar Köybaşı istasyonuna gitmeyin. Ben de tam tersi bir tavsiye veriyorum. Artık kimi dinlemek isterseniz. Emre Durmuş'u çok severim, ayrı konu. Ama gitmeyin. <laughs>
orada sorun zaten. Balıkçı, somon balıkçısı diye herkes gösterirler.
Ya zaten hayatınızda kaç kere Japonya'ya gidebilirsiniz ki? Yani hayatınızda Emre Durmuş'un bu kadar ucuz yerlere gitmesinin sebebi adam sürekli olarak hani dünyayı gezdiği için ekstra masraf yapmak istemiyor. Ama siz mesela hayatınızda bir kere Japonya'ya gidecekseniz bence en kaliteli restoranda yemek yiyin. Yani zaten bir kere gideceksiniz hayatınızda.
Yani.
Gidip de hayatınızda bir kere gideceğiniz bir yerde sokak arasında 1 dolara yemek yemeyin yani. Birazcık bütçenizi ayarlayın, güzel bir yemek yiyin.
Köybaşı balıkçısı. Ben abi köybaşı balıkçısı dedim. Tam bizim çiğ köfteci Ali Usta'nın Japon modeli. Yemin ederim o adam yani.
Herkes bisiklete biniyor.
Selam arkadaşlar. Dün ben videoyu kapatamadım.
Güzel.
Şarjım bitti ama şu anda da bir tane Japon evinde kalıyorum. Size burada videoyu kapatayım. Burada
Neo Japoncam yok. Emre Durmuş'un da Japoncası yok. İngilizce konuşuyor.
güle güle diyeyim istedim. <laughs> Yeah, it's so big, right? <laughs> Yeah, Yeka'nın evinde kalıyorum. Sağ olsun. Yeah, it is. I have microphone and big camera. <laughs> Şu anda bir Japon evindeyim. Böyle bildiğiniz gibi sürgülü kapıları olan, işte yerde hasır olan Japon evleri. Bana yukarıda bir oda verdi. Çok rahat bir yerde kalıyorum sağ olsun. Yeka bundan geçen bir sene önce, geçen yıl Yağmur'un kaldığı, Couchsurfing'den kaldığı bir anne, Yağmur anne diyor kadına. Çünkü çok seviyor. Sonra ben de buraya gelince bana da söyledi işte. Ben de onun şu an yanında kalıyorum. Yağmur benim geçen sene kaldığım Meksika'daki evde kalıyor şu an. Ben de onun geçen sene kaldığı Japonya'daki evinde kalıyorum.
Vay be.
Çok ilginç bir durum oldu. Şu anda bana kahvaltı hazırlamış. Çok tatlı böyle bir şeyler hazırlamış.
Çok tatlı.
Şunu göstermek. Şey Çok tatlı. Bu da onların lunch box. Evde yemek yapamadıkları zaman.
10 numara kahvaltı bence bu arada.
İçinde pilav var, işte yumurta var, işte bazı etler var, balık var falan.
Pilav mı?
Öyle lunch box.
Kahvaltıda.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepsine
Kanka Japonlar pilavı çok sever ya, pirinci.
teşekkür ederim arkadaşlar.
Sever de kahvaltıda yenmez ki.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yerler kanka.
Beğenerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.
Afiyet olsun abi.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ne kadar içten afiyet olsun dedin ya.
Şey ben yemem sağ olun der gibi.
<laughs> Aynen.